Umarım iyisinizdir. Bugün bu yayını yapma amacımız, iki tane amacımız var. Bir tanesi size çok büyük bir, içten büyük bir teşekkür etmek. Diğeri de Melih kardeşimizin son isteğini yerine getirmek.
Hayat sende
Herkese selam. Umarım ailenin sağlığı yerindedir.
her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen
Radiant Helo'dan, Smurf'tan bir sürü şeyler olacak.
Sen yalancı bir sonbahar.
Ama şöyle bir şey var. Yani kapıyı açan babam, yani anahtar gibi.
Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin. Ruhum sana kanmam diyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu.
DJ mi?
Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor.
Teşekkür ederim. Verdiğiniz bu destek beni çok mutlu etti. İyi ki varsınız.
Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hep sevenlerine, destek olanlara, herkese çok teşekkür ederim. Yani Melih'e hayata sizler bağladınız. Melih'e bir amaç verdiniz. Melih güçlü bir çocuktu ama yani hayata daha fazla bağlanmasına sebep oldunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin. Ruhum sana kanmam diyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu.
Sizi seviyorum. Senin iyi vuruşlarını izlemeye gelmeyen utansın ulan demiş.
Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor.
Bana verdiğiniz destekten dolayı sizlere çok teşekkür ederim.
Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor.
Çok teşekkür ederim bana destek olan, seven herkese çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.